Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcu ayına doğanlar için <clears throat> ve yükselen boğalar için yirmi bir yirmi yedi Ağustos haftası için tarot açılımı yapıyorum. Evet, <clears throat> konumuz gelecek hafta Boğa burcu için neler getirecek, ona ilgili bakalım. üç destemiz hangi tahminlerde bulunacak? Evet, Kova burcu başlıyorum ve bakalım gelecek hafta önemli konular, önemli olaylar hangisi olacak? Evet, Kova burcu niyetine tilki kartı çıktı. Kalp. <clears throat> Arkadaşlar, sevgili Boğa burcu. Burada ne diyor ki? Kalp ve tilki. Artık burada kendinize de tahmin ediyorsunuz. Tilkiler birler size kandırıyor arkadaşlar. Sevgili Boğa, birler size kandırıyor. Bak, kurnaz insanlar etrafınızda var ve gelecek hafta bu önemli konular bu olacak. Önemli o, o kurnaz insanlarla uğraşacaksınız. Bak, bu kişiler yakın kişiler olabilir. Çünkü burada kalp var diyor. Demek ki aranız bu kişilerde biraz bir sevgi bağlantınız var. Bir kart daha çekelim de ilginç çıktı. Ya birileri size yalan söylüyor, ya birileri size e, kandırıyor arkadaşlar. Bir konuda özellikle yakın kişiler, bu eşiniz olabilir, partneriniz olabilir, ya siz, ya size çok sevdiği kişi, öyle diyeyim. Bir entrika arkanıza bu kişiler çeviriyor. Kurnaz davranıyor. Bak, kendileri menfaatleri var. Ve binici kartı burada var. Bak, önemli konular burada gelecek haberler, gelecek haberler, gelecek önemli e, önemli ne bileyim bir kargolar ya da bu kişilerde, yakın kişilerde bu konuda bir iletişim kuracaksınız. Ya bu kişi size bir şey söyleyecek, bir şey getirecek, bak yine bir bilgi verecek ama bu bilgi biraz doğru değil, düz, dürüst değil bu bilgiler. Çünkü bu tilki, tilki diyor, evet yanlış, sizi bir konuda kandırmak isteyecek. Ya da kandırıyor ya da yalan söylüyor, dürüst değil bak. Bu hafta bu kişi, yakın kişilerde, eşiyle partnerinizde bir bu konuda bir şey olacak. Ya görüşme olacak ya konuşma olacak. Bakalım. Evet, ve de Joker kartı burada var. Joker kartı, evet, gelin genelinde bu hafta evet. Evet.
Kolay bir hafta olacak size. Temiz bir hafta olacak. Yeni bir baş yeni bir başlangıçlar e, simgeleyen bir hafta olacak. Ama bak tilki var bir e, ve evet yeni bir önünüze fırsatlar çıkacak. Ama bu fırsatlar riskli bir fırsatlar bak. Bu adam çünkü uçurum kenarında duruyor. Ee, ve tilki kartı var. Birileri size bak bir şey teklif edecekse, bak birileri bir şey teklif ediyorsa mutlaka e, bunu kontrol etmeniz gerekiyor. Bunu kontrol etmeniz gerekiyor çünkü bu teklifler biraz dürüst olmayacak bak. Ya e, birileri bir konuda kandırabilir. Bak kendi menfaatleri için her, her yolunu deneyecekler. Onun için e, dikkat etmelisiniz. Evet, ne kadar bu teklifler, ne kadar bu fırsatlar size e, güzel gelse ana bilin ki burada bir riskler var. Onu unutmalısınız. Şimdi arkadaşlar hangi konularda bakalım güçlü olacaksınız. Evet, iş konuda arkadaşlar bir anlaşmazlığınız varsa, belki meslektaşlarınla anlaşmazlığınız varsa, patronunda anlaşmazlığınız varsa bu anlaşmazlığı anladığım kadar bitecek arkadaşlar. Çalışıyorsunuz tabii ki. Çalışıyorsunuz. İş konusunda bir anlaşmazlık, bir şey, birinde bir şey mesela fikir ayrılık yaşıyordu ya da birileri birilerinde bir şey paylaşamadığınız olabilir. Bu konuda büyük bir gelişme olacak ve bu anlaşmazlığı artık sona erecek. Haklı çıkacaksınız. Bak üste çıkacaksınız. Ve iş konusunda bu Boğa burcu bu hafta çok e, e, şanslı. E, bazı anlaşmazlıkları bitirebileceksiniz bir hafta olacak. Çalışma için evet burada belki ev ilgili bak e, iş olmayanı için Boğalar burcu varsa ev burada adı neydi onun? Bu da evle ilgili de olabilir arkadaşlar. Oturduğunuz yerde mesela aileniz içinde bir anlaşmazlıklar varsa bunları artık diyor bu konuda diyor güçleniyorsunuz ve bu anlaşmazlıkları sona erecek. Bu anlaşmazlıklar bu da bitecek eşinde, çocuğuyla belki başka biriyle anlaşmazlık yaşıyorsun. Bilin ki bunlar sona eriyor bu anlaşmazlıklar. Evet, bir de kutlama yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar bir ayrıca bir boğa burcu için bir kutlama o bu hafta olabilir. Bu da doğum günü kutlama, başka bir kutlama. Sadece misafiriniz gelebilir. Şurada burada şey var. Birinci kartı misafiriniz gelebilir arkadaşlar. Ve e, Ee, belki bu hafta evet güzel bir e, kutlama gerçekleştirecek ve kılıç altısı artık diyor ki bazı bak anlaşmazlıklara, bazı sıkıntılarınız bitiyor arkadaşlar, rahatlıyorsunuz bak. Feraha kavuşuyorsunuz. Ev ilgili olabilir bak. Çalışanlar için belki iş ilgili olabilir. Bir sıkıntılarınız bitiyor. Bir sıkıntılarla vedalaşıyorsun. Arkanızda kalıyor. Çalışmayanlar için bu da bir ev söyleyeyim. Ev ilgili bir durumlar olabilir. Bir şeyde arkadaşlar rahatlamanız var. Artık oh diyeceksiniz. Böyle bir rahatlama yaşayacaksınız. Şimdi hangi konularda biz zayıflık olacak bakalım. Evet. <clears throat> Burada diyor ki evet e, bazı detaylarda hangi konulara, e, bazı detayları bazı konularda e, fazla incelemeniz gerekiyor ve bu konuda herhalde yapmayacaksınız. Çünkü ya da zamanınız yetmeyecek olabilir. Bak bazı de, e, detaylı işleri buradan kaçırabileceksiniz. Burada bu bunu bu kartlarımız söylüyor. Bu konuda zayıf olacaksınız. Detaylı şey yapmayacaksınız. Detaylı çünkü anladığım kadar bir zamanınız olmayacak. Çünkü başka bir şey ile uğraşıyorsunuz ve bazı şeyler yakında incelemeyeceksiniz. Bu konuda biraz zayıf olacaksınız. Ve gece konuşmalarınıza dikkat edin diyor. Mesela eşinize, partnerinize birine konuşuyorsunuz. Bu konuşmalarda dikkat edin. Ee, bilmiyorum neden böyle diyor. Kartı ama mutlaka diyor gece konuşmalarınıza dikkat edin diyor. Evet. Özellikle gece e, birine bir yanlış kişi de telefon geliyorsa bu konuda açmamanız gerekiyor. Belki evet böyle bir durum var. Mesela gecede geziyorsunuz da olabilir. Bu konuda dikkat etmeniz lazım. Gece gezmek, gece de e, konuşmak birinde. Bu da size bir rahatsızlık verebilir. Şimdi bakalım. Erkek kartı çıktı. Evet. Erkek bak anladığım kadar eşiniz varsa, partneriniz varsa ev ilgili. Burada ev çıktı. Demek ki eşinizin <laughs> artık diyor ki eşinizle bir anlaşmazlık yaşadıysanız burada demek ki artık evine dönecek. Artık bütün evini tekrar sorumluluklar alacak bu kişi. Evet. <coughs> Bu e, eşiniz, partneriniz arkadaşı, bu kişi, bu da başka bir kişi, evi ilgili bir sıkıntı, bir ihtiyaçlarınız varsa, e, durumlarınız varsa bu kişi büyük bir desteğinizi verecek. Bu kişinin desteğinizi kabul edin. Ve ayrıca e, bu hafta evet açık olmanız lazım. Eşinize, partnerinize, kim de destek veriyorsa, geliyorsa, bir birileri yardımınıza ihtiyacınız varsa, yardım eli uzatıyorsa bu yardımı kabul etmelisiniz, kabul edin diyor kartlarımız. Ve bunlara karşında şükranla e, cevap verin diyor kartlarımız. Ve kupa dokuzlu diyor ki evet bu hafta diyor ne her e, yapacağı işleriniz diyor, her işinde diyor e, düzgün yapacaksınız, memnuniyet e, duyacaksınız diyor. E, ve özellikle ev ilgili güzel bir olaylar olacak diyor. Bak ev, ailenize ilgili. Bazı istediği şeyler, bazı arzularınız vardıysa ev ilgili, ailenizle ilgili bunlar gerçek olacak arkadaşlar. Sevgili Boğa Burcu. Arzularınız gerçek oluyor. Ailenize, ev ilgili. Etrafındakiler zaman ayırır diyor. Bak etrafındaki insanlar zaman ayırmak gerekiyor demek ki. Duyarlı bir, e, bir yaklaşım takip et diyor. Zorluklara kibarca ve anlayışla uğraş diyor. Bir zorluklar olacaksa diyor bunlar diyor ki kibarca ve, anla, ve anlayışla uğraş. Demek ki bu hafta bir e, etrafında insanlarda uğraşması gereken bir hafta. Adil ve uyumlu kararlar ver. Doğru bildiğini yap. İnançlarınızı savunun diyor ve dua iyi yapılmış bir iş. Evet, dediğim gibi son kartı diyor ki bize iyi yapılmış bir iş diyor. Bir şey ya iyi yapacaksın diyor. Bundan gurur duyacaksın diyor. Ne, neşe, mutluluk ve minnet. Aydınlatmaya giden yol. Evet, bazı durumları aydınlanacak arkadaşlar. Aydınlanmaya gelecek. Onun için e, güzel bir hafta sizin için bekliyor Boğa Burcu. Burada falımıza sona erdi. Videomuz, videomu beğenmeyi unutmayın, paylaş, paylaşmayı unutmayın ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.